Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet.
Oyun dünyası.
Oyun dünyası.
Emir ve Ceren
Arkadaşlar Emir düştü. Ve eli çok acıyor. Şu an elini tutabi- tutuyor ve kana bakamıyor.
Göstermiyor.
Gösterme. Ee, şey nasıl düştüm? Bisikletten biz patikadan aşağı inerken Emir orada takıldı.
Çok taşlık bir yerdi.
Evet, çok taş vardı. Zaten sabah sabah zaten ben de düşmüştüm.
Ablamla yan yana geldik.
Emir de düşmüştü sabah kaç kere. Ama bu sefer Emir'in eli kanadı.
Göstermeyeceğim.
Ya istersen gösterebilirsin, fark etmez. Böyle biraz şöyle işte.
Biraz ne lütfen.
Ee, biraz fazla yani böyle biraz kanadı. Ama e, kesik değil öyle. Emir ağlıyor bayağı.
Arkadaşlar.
Ve e, Emir'i mutlu etmek için ne yapalım ne yapalım dedim. YouTube çekelim dedim. Yani o kadar YouTube'a bağımlı biri.
Ekmeği alıyorum. Hepsi e, kurur. Bak bu çok güzel olmuş.
O zaman kapatıyorum Emir.
Bunlar çok güzel. Hepsini alıyorum.
Tamam mı?
He?
Benim çok acıyor.
Al bak.
Arkadaşlar ne diyorsun?
Ana iki gün karpuz Neyse karpuz kesmeyin
<laughs> Evde kal diyor arkadaşlar.
Sakın da bisiklete binme.
şimdi. He? Yiyeceğiz mi karpuz?
O zaman evde kal.
He?
Bisiklet sürme.
Karpuzu da sonra yiyin.
Hoşça kalın.
Şişerik.
Evde kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Bu peçeni ben de güzel olsun. Kahvaltı kurudu ya.
Gösterme gösterme. Hadi bay bay.
Yollamayacağız değil mi bunu?
Yollayacağız.
Akşamdan bulana kadar.
Görüşürüz.